Mustafa Üstündağ Arka Sokaklar dizisinden ayrıldı mı? Evet arkadaşlar, maalesef ki Mustafa Üstündağ, Sado karakterine hayat veren Mustafa Üstündağ'ın Arka Sokaklar dizisinden ayrıldığı kesinleşti. Biliyorsunuz arkadaşlar, kötü bir karakter olarak diziye dahil olan Mustafa Üstündağ yayınlandığı on sekizinci sezonuyla arkadaşlar Arka Sokaklar dizisine ilk bölümden dahi dahil olmuştu. Gerçekten de birçok kitleyi de yanında barındıran Mustafa Üstündağ, Sado ölerek diziye veda etti. Gelen duyumlar yönünde tabii ki de Sado karakteri son döneme kadar iyi karaktere bürünmüştü. Sado'nun gitmesine üzülenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Gerçekten efsane bir düşmandı diyebiliriz. Bakalım Sado karakterinin yerini kim alacak? Gerçekten bunun kadar güçlü bir karakter diziye dahil olacak mı düşman olarak göreceğiz arkadaşlar. Kimler Arka Sokakların başlamasına sevinenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Arka Sokaklar analizimde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.